Evet değerli izleyiciler, şu an kapalı pazar yerindeyiz. Kapalı pazar yerinde pazar fiyatları ne durumda? Sebze meyve fiyatları ne aşamada? Vatandaşlar ne diyor? Esnaf ne diyor? Pazarda zabıtalar tarafından denetim gerçekleştiriliyor mu? Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Serkan, pazarcı esnaflarından Serkan Coşar.
Pazar fiyatları nasıl?
Abicim e, kendinizin de gördüğü gibi gayet güzel bize göre. Ama vatandaşa göre nasıl onu bilemiyorum. on lira, on beş lira. Fiyatlar gayet güzel. Yani domates, biz ağırlığımız domates, salatalık, biber satıyoruz. Getirdiğimiz, aldığımız fiyatlara göre burada sattığımız fiyat cüzi bir kar koyarak güzel yani. Vatandaşla ilgisi var. Biraz öğleden sonra daha canlanabilir.
Peki şu an fiyat aralıklarını bir sayabilir misin abi?
Mesela domatesi üç kilo yüz satıyoruz. Daha düşük olan da var. Salatalığımız yirmi lira. Ee, biberler elli lira, yüz lira arasında değişiyor. Meyvelerimiz nar elli lira, mandalina on beş lira. Yani gayet de güzel fiyatlar var yani. Ama vatandaş bilmediği için, marketlere uğradığı için çoğunlukta bize, bize göre güzel dediğim gibi.
Abi e, fiyatlar nasıl? Pazar nasıl? Müşteri nasıl?
Müşteri az, fiyatlar ucuz.
Neden müşteri az, fiyat ucuzsa?
Marketlere yönelik yapıyorlar. Marketler hafta sonları indirim yapıyor. Hafta içinde de normal fiyata veriyor.
Yani üç harfliler pazarın nabzını düşü şeyini düşürdü mü?
Bir nevi düşürdü. Niye düşürdü? Marketler istediği gibi, istediği şekilde şey yapıyorlar. Vatandaş şunu bilmiyor. Hafta sonları indirim yapıp da hafta içinde neden iki katına sattığını hesabını sormuyor. Pazara geldi mi de pazarda işte vatandaş bana çürük verdi, işte esnaf bana şunu verdi, esnaf bana bunu. Tabii ki esnafın da hatalı yönleri var. Haksız yönler, hani her zaman dört dörtlük değil. Elbette ki bizimdeki farklı yönlerimiz var. Bunun için belediye başkanının buna marketlere müsemma göstertmeyecek. Ya marketlerden bir çıkarı var ya da bize bir kini var. Bunun başka bir alternatifi yok yani. Marketler, biz mesela çizgimizin önüne, yarım metre çizgimizin önüne geçtiğimiz zaman bize para cezası var. Biz bağırdığımız zaman bize para cezası var. Biz etiketleri takmadığımız zaman bize belediye tarafından, zabıtalar arkadaşları tarafından bize para cezaları var. Ama marketler çizginin önüne çıktığın zaman önünün önünü açıyor. Normal kapısının önünden bir tane çadır kuruldu. Çadırın artı dışına açılıyor. Buna niye müsemma göstermiyor? O zaman herkesin birbirinden çıkarı var. Ya belediye başkanının birbirinden çıkarı var, marketlerden çıkarı var ya da marketin belediye başkanından bir çıkarı var. Ortada bir oyun dönüyor. Bu oyuna da bizim gücümüz yetmiyor.
Yani biz mağdur oluyoruz diyorsun.
Tabii ki biz mağdur. Kim mağdur olacak? Bize kurallar varsa onlara da kurallar var. Herkese kural var. Bir kural sadece pazarcılar için değil, herkes için geçerli olmalı.
Normal ya, normal. Meyveler pahalı biraz. O da ondan dolayı etkilenen etkilendiği için. Normal pazar her zamanki yazdan bu yanıya aldığımız hemen hemen aynı ya. Fark eden bir şey yok.
Geçen haftayla bu hafta arasında bir fark var mı?
Geçen hafta ben burada yoktum. Geçen hafta burada yoktum. Ne olduğunu bilmiyorum yani. Şimdi geçen haftayla bu haftanın arasındaki farkı bilemiyorum. Hani burada olsam derim ama e, burada değildim. Ama bu
En çok hangi ürünlere yöneliyorsunuz? En çok hangi ürünleri tercih ediyorsunuz?
meyve e, yemeklik, ye- yeşillik. Başka alacak bir şey yok ki pazarda zaten.
Yani fiyatlar normal diyorsunuz.
Normal, normal. Yani herkes için normal. Yani pahalı dediklerine bakmayın vatandaşın. Vatandaş pahalı diyor ama aldığı paranın ne değeri var? Paranın ne değeri var? iki yüz lira alıyorsun, iki kilo malzeme alıyorsun ya. Hani paranın değeri yok. İlk önce yukarıdakiler paraya değer kazandırması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Ülkedeki fakirin fukaranın alışver, alışveriş yapabilmesi için paranın değerli olması lazım. Ekonominin güçlü olması lazım. O da yukarıdakilerin işi, bizim işimiz değil. Şükürler olsun. Geçimimizi sağlıyoruz.
Bak pazar fiyatları nasıl?
Uçuyor.
Maaş, maaş bitti mi maaş?
Var uçtu gitti. <laughs> Oğlum ya çekmeyin. Ayıp olur bana karşı.
Olmaz, neye ayıbın olacak? Kötü bir iş mi yapıyorsun? Alışveriş yapıyorsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şöyle, şöyle malzemelerini koydun.
He.
Pazar fiyatları nasıldı?
Vallahi bakar elli, elli, yüz gidiyor. yetmiş, seksen.
Al, ağzında atlarsın, sana bir mandalina vereyim. Al kız.
Satış yok. Ama ben oğlum ben çek Allah'ı seversen.
Ye, bir şey olmaz. Ne olacak sanki? Geçen haftaya göre fiyatlar nasıl?
Ben de yine gel, gel. Ben çok gelmiyorum.
Geçen hafta gelmedi. Şimdi yeni yeni dolanıyorsun.
Evet.
İyi, kavunu aldın, başka ne aldın?
elli lira kavuna verdim. Şuna altmış lira verdim. yüz verdim.
Abu, maaş bitti. Bereketli olsun, görüşürüz. Çıldırdı mı?
Patron gerçekten çıldırdı kardeşim. Mandalina on beş liraya düştü. Bu mandalina maliyeti bana yirmi beş milyon lira. Ama halk yiyecek. Ben halkın adamıyım, halk içsin. Vatan sağ olsun. Vereyim.
Abi fiyatlar nasıl?
Fiyatlar bedava, halka hizmet için buradayım ben. Halka hizmet için. Ver. elli altmış lira, elli lira ver. elli lira ver diyorum sana. Çabuk ol. Ha şunu. Teşekkürler Kırşehir. Tamam, otuz on lira ver.
Evet, gördüğünüz üzere pazar yeri esnafı ee, çıldırdı. Esnaf çıldırdı. Patron çıldırdı.
Esnaf çıldırdı, on beşe mandalina.
on beş liraya mandalina satılıyor.
Yetiş koş.
Kaçıranlar üzülür.